Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte aşurelik buğday kaç dakikada pişer sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Aşure için buğdayın mutlaka en az 40-50 dakika pişmesi gerekmektedir. Bu durum ocağın yanma şekline bağlı olarak 50 dakikaya çıkabilir. Aşure buğdayın biraz daha yumuşak olması için daha fazla haşlanmaktadır. Buğday daha yumuşak olmalı aşure için hazırlandığında, o yüzden en az 40-45 dakika ocağın başında pişmesi gerekiyor. Yanma şekline göre 50 dakikaya kadar da bu süre çıkabilir ama 40 dakikadan da az olmaması lazım buğdayın iyice yumuşaması için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.